Herkese merhaba. Oppo Reno 3 Pro ile ilgili detaylar bu videoda. Reno serisinin Oppo'yu simgeleyen ürün serilerinden bir tanesi haline geldiğini kabul etmek gerekiyor. 2019 yılının ilk yarısında ilk üyelerini görmeye başladığımız Reno serisiyle Oppo deyim yerindeyse uçuyor. Bu videoyu çektiğimiz zamanlarda Reno 4 serisinin ilk üyeleri Çin'de tanıtılmaya başlandı bile. Ancak biz şimdi Türkiye'ye Mayıs ayı itibariyle giriş yapan Reno 3 ve Reno 3 Pro'dan bahsediyoruz. Daha önce Reno 3 incelemesini gerçekleştirmiştik. Şimdi sırada Reno 3 Pro var. Reno 3 Pro 6599 liralık fiyat etiketiyle orta üst segment olarak nitelendirebileceğimiz bir Android telefonu. İlk iki Reno serisinde yenilikçi olarak nitelendirebileceğimiz bazı tasarım unsurlarını görmüştük. Örneğin köpek balığı yüzgeci şeklindeki pop-up selfie kamera mekanizması veya arkada görmüş olduğumuz ve kameranın çizilmesini engellemek amacıyla yerleştirilmiş olan küçük yarım küre. Reno 3 ve Reno 3 Pro'da bunları görmüyoruz. Günümüzde artık geleneksel olarak nitelendirebileceğimiz bir tasarım Reno 3 serisinde kullanılıyor. Reno 3 Pro'ya baktığımızda ön tarafta sol üst köşesinde selfie kamera deliği barındıran bir ekran var. 6.5 inçlik köşeden köşeye uzunluğa sahip olan ekran kenarlara doğru kavis yapıyor. Arkada ise 4 tane kameranın düşey yönde sıralandığını, dışa doğru bu kamera modülünün çıkıntı yaptığını ve bu kamera modülünde çift renkli led flaşının bulunduğunu görüyoruz. Ön ve arka camdan yapılmış Corning Gorilla Glass 5 camlar kullanılmış. Kenarları ise metalle, daha doğrusu alüminyumla çevrelenmiş. Metal cam birleşimi diğer telefonlara nazaran biraz daha hafif hissettiğimiz bir telefon. Rahat bir şekilde kullanılıyor. Ön ve arka tasarım simetrik yapılmış. Bu da telefonun elde tutulmasını, rahat bir şekilde tutulmasına olanak sağlıyor. Oppo Reno 3 Pro'nun tasarımı iyi, şık. Aynı zamanda kutudan bir kılıfla çıkıyor. Ancak biz telefonu genellikle kılıfsız şekilde kullandık ve genel olarak bir sorun yaşamadık. Dikkate değer bir çizik veya aşama gözlemlemedik. Sadece dikkatli baktığımızda kenarları çevreleyen alüminyum çerçevenin ufak tefek deformasyonlara uğradığını gördük. Ancak bunlar da çok küçük seviyelerde, bu nedenle rahatlıkla göz ardı edilebilir. Ekran tarafına baktığımızda söylediğimiz gibi 6.5 inç köşeden köşeye uzunluğa sahip ekran var. 1080p çözünürlükte 20:9 görüntü oranlı bir ekran, 402 ppi'lik bir piksel yoğunluğu var. Yani yeteri kadar keskin ve net bir ekran Reno 3 Pro kullanıcılarını bekliyor. Ekranın 90 Hz yenileme hızı var ancak varsayılan olarak bu otomatik olarak ayarlanmış. Eğer isterseniz 90 Hz'e geçebilir ve bu sayede kullanıcı arayüzü geçişlerine veya desteklenen oyunlarda biraz daha akıcı geçişlerden, grafiklerden yararlanabilirsiniz. Ekran parlaklığı yüksek, dış ortamda rahat bir görüş sağlıyor. Öte yandan HDR içerikler konusunda da iyi bir destek sunduğunu söyleyebiliriz. Ekranın sol üst köşesinde yer alan selfie kamera deliği genel görüntü deneyiminde fazla bir sıkıntı yaratmıyor. Göz ardı edilebilecek seviyede bulunuyor. Bunun dışında ses sistemine baktığımızda ise iki tane hoparlörün bulunduğunu görüyoruz. Alt kenardaki hoparlörün ana hoparlörün yanı sıra üst tarafta ekranın üst kısmında ahizenin bulunduğu yerde de ikinci bir hoparlör var.
Stereo ses etkisi tam olarak elde edilmiyor. Bir taraftan alt hoparlörden çıkan sesin şiddeti biraz daha yüksek seviyede. Yine de iki hoparlörün bulunması güzel. Akıllı telefon ortalamalarının üstüne bir ses şiddeti, ses çıkışı sunuluyor. Çevresel ses etkisi baslar ve tizlerde dengeli. Yani Reno 3 Pro sahiplerini harici bir hoparlör olmadan da YouTube'da video izlerken veya Netflix'te video izlerken veya Spotify'da arkadaşlarla müzik dinlerken iyi bir deneyim bekliyor. İşlemci tarafında bu telefonda Snapdragon 765G var. Yani Türkiye'de satılan Reno 3 Pro'larda bu işlemcinin bulunduğunu görüyoruz. Bu işlemci 5G destekli. Ancak Türkiye'de satılan Oppo Reno 3 Pro'larda 5G desteği bulunmuyor. 12 GB RAM, yüksek bir RAM miktarı. Üst sınıf amiral gemisi telefonlarda bile hepsinde bu RAM miktarını görmüyoruz. 256 GB dahili hafıza var ve bu paket günlük işlerin ötesinde bir performans sunuyor. Benchmark testlerine baktığımızda 300 binin üzerinde 300-350 bin arası bir sonuç elde ediyor Antutu benchmark testinde. Bu 2020'nin ortalamalarında olduğunu söyleyebiliriz orta ve orta üst segment telefonlar için. Aynı zamanda Geekbench 5'e baktığımızda ise performans puanları 2018'in başlarında çıkan Samsung Galaxy S9 Plus'la karşılaştırılabilir seviyede. İyi bir oyun performansı var. Yani genel olarak Reno 3 Pro günlük ihtiyaçları ve iyi bir performansı sağlamak için yeterli bir katkıyı kullanıcılara sunuyor. Pil tarafına baktığımızda ise bu telefonda 4025 mAh kapasiteli pil var. Artık telefonlar için bu kapasitedeki pil seviyesini ortalama olarak kabul edebiliriz. Reno 3 Pro da bunu karşılıyor. Bu telefonda kablosuz şarj yok ancak güçlü bir silah var. O da VOOC 4.0 hızlı şarj teknolojisi. Bu teknoloji sayesinde kısa sürelerde hatırı sayılır miktarlarda pili doldurmak mümkün. Yaptığımız denemelerde Reno 3 Pro'nun 0 seviyesindeki pili yarım saatte %68'e varan doluluğa ulaştı. Bir saati biraz aşan bir zamanda da telefonun pilini tamamen şarj etmek mümkün oluyor. Oppo Reno 3 Pro'nun pili normal kullanımda bir günü rahatlıkla çıkarıyor. Hatta pilden tasarruf ederseniz ikinci günü de epey çıkarmanız mümkün olacaktır. Geldik yazılım tarafına. Bu telefonda Android 10 var ve üzerinde de ColorOS 7 kullanıcı arayüzü mevcut. Daha önce gerçekleştirmiş olduğumuz Find X2, Reno 3 gibi incelemelerde Oppo'nun özelleştirilmiş kullanıcı arayüzünün 2020 yılında kullanıcılara neler sunduğundan bahsetmiştik. Kısaca özetleyecek olursak saf Android'den biraz daha farklı ancak yine de bizim düzenli bulduğumuz bir düzen kullanıcı arayüzü Reno 3 Pro sahiplerini bekliyor. ColorOS 7 ile birlikte kullanıcı arayüzünde özelleştirme imkanları biraz daha arttırılmış. İkonların şeklini değiştirebilirsiniz, görünüşlerini, kavislerini değiştirebilirsiniz. Bu gibi imkanlar mevcut. Öte yandan hızlı ayarlarda telefonun birçok ayarını hızlı şekilde yapmayı sağlayacak kontroller var. Smart Assistant olarak adlandırılan bölüm yine mevcut. Ancak üçüncü taraf uygulama desteği konusunda burası yine pek fazla ön plana çıkmıyor. Daha çok adım sayar, favori kişilere erişim, hava durumu gibi klasik araçları, daha önce gördüğümüz araçları burada görüyoruz. Akıllı kenar çubuğu olarak adlandırılan bir çubuk var. Ekranın sağ kenarında yer alıyor. Bunu istediğiniz yere taşıyabilirsiniz. Bunu ortaya doğru sürüklediğinizde ekran kaydı alma veya ekran resmi çekme gibi araçlar var. Bunlara erişebiliyorsunuz. Aynı zamanda sık kullandığınız araçlara da buradan erişebilirsiniz. Ve bunun üstüne çoklu görev konusunda da burası kolaylık sağlıyor. Buraya sık kullandığınız uygulamaları yerleştirdikten sonra herhangi bir uygulama açıkken buradaki bir uygulamayı ekranı sürükleyip bıraktığınızda o uygulama ikinci bir ekran penceresinde açılıyor. 6.5 inç yeterli bir alan ve bu telefonda aynı anda iki uygulamayı açmak konusunda da yeterli olacaktır. Geldik kamera tarafına. Reno 3 Pro'nun arkasında 4 tane kamera var. Ana kamera 48 megapiksel çözünürlüğe sahip, 1.7 diyafram gibi düşük ışıkta iyi bir performans göstermesini sağlayan bir diyafram açıklığı da mevcut. Piksel birleştirme sayesinde de düşük ışık performansı biraz da artırılıyor. 13 megapiksel çözünürlüklü bir telefoto lens var. O da iki kat optik yakınlaştırma imkanı sağlıyor. Optik görüntü sabitleme telefoto lenste mevcut değil, sadece ana kamerada mevcut. 8 megapiksel çözünürlüklü ultra geniş açılı sensör ve 2 megapiksel çözünürlüklü monokrom lens de Oppo Reno 3 Pro'nun kamera sistemini tamamlıyor. Çekilen fotoğraflara baktığımızda gayet başarılı bulduğumuzu söylemeliyiz. Yeterli ışık koşulları altında yeteri kadar canlı ve parlak kareler Reno 3 Pro kullanıcılarını bekliyor. Düşük ışık performansını da iyi bulduk. Düşük ışıkta yapılan çekimlerde gürültü oranı düşük seviyede kalıyor. Öte yandan makro çekimlerde de Reno 3 Pro tatmin edici bir performansı kullanıcılara sunmayı başarıyor. Portre çekimlere baktığımızda ön plandaki suje ile arka planın ayrılması konusunda, sınırlarının çekilmesi konusunda da Reno 3 Pro fena sayılmayacak bir performans sergiliyor. Tabii ki saç telleri gibi ince detaylarda bulanıklaştırma konusunda performans biraz geride kalıyor. Ancak çektiğimiz portre fotoğrafları genel olarak beğendiğimizi söyleyebiliriz. Ön tarafta 32 megapiksel çözünürlüklü bir kamera var. Bu kameranın da performansı, selfie çekim performansı gayet iyi seviyede. Düşük ışıkta da iyi işler çıkaracaktır. Aynı zamanda HDR performansı da bu ön kameranın tatmin edici seviyelerde bulunuyor. Video tarafında ise saniyede 30 kare hızına kadar 4K video kaydı yapılabiliyor. Optik görüntü sabitlemenin bulunması önemli bir avantaj. Aynı zamanda elektronik görüntü sabitleme de var. Sonuç olarak Reno 3 Pro sahipleri profesyonel bir video kameranın elinden çıkmış gibi videolar çekebilir. Tabii ki bu tanım biraz abartı gibi gelebilir. Ancak yeteri kadar durağan, sadece geçişlerde hafif titremelerin hissedildiği bir video çekim performansı var ki bu titremelerde kabul edilebilir düzeylerde kalmayı başarıyor. Yani Reno 3 Pro'nun kamera sistemi hem ön kamerası hem de arka kameraları sadece normal günlerde değil, özel günlerde de, doğum günü, düğün ve bunun gibi özel günlerde de ihtiyaçlarınızı karşılayacak temel çekim aracı olmayı sağlayacak performansı kullanıcılarına sunuyor. Reno 3 Pro ile ilgili söyleyeceklerimizin özeti bu şekilde. Daha fazlasını aşağıda açıklama bölümünde bağlantısını verdiğimiz Teknoblog.com'daki inceleme yazısında bulabilirsiniz. Oppo Reno 3 Pro ile çektiğimiz fotoğraf örnekleri de o incelemede yer alıyor. Kapatmadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer henüz Teknoblog YouTube kanalına abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Hemen yan tarafta bulunan zil ikonuna tıklayarak da bildirimleri açabilir ve yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Öte yandan video sonunda yer verdiğimiz içerik tavsiyelerine göz atmanızı rica ederiz. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.